Evet, rahmet ve bereket ayı içerisinde güzel dişli iftar çadırında iftar verenlerle birlikteyiz. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben Feyzi Ölmez, Razak'ın oğluyum.
Evet, Fevzi abi.
Buyur.
E, bugüne mahsuben e, güzel bir ziyafet verdiniz. Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin cümlene.
E, görüşlerinizi alalım. Nasıl bu duygu? Bu
Çok güzel bir duygu, nasıl duygu olacak bu? İyi güzel.
Avrupa'dan izliyor muydunuz İftar çadırını?
Tabii canım. Devam yani. Devam ediyoruz.
Devamlı, devamlı.
Daha önceden de böyle bir şeyiniz oldu herhalde.
Oldu oldu, daha
Evet, evet.
Siz burada olmasanız da buraya siz maddi olarak destek oldunuz.
önceden de oldu. Evet.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olabiliriz.
Yardımcı oldunuz. Bir yemek katkısında da bulundunuz.
Evet. Yine de olabiliriz yani.
Ama bu sefer de bizatihi siz buradasınız.
Evet.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin cümleyle.
Hacı yenge de burada.
Burada.
Buradayım Allah.
Evet yenge.
Buyurun.
Nasıl gidiyor?
Vallahi çok güzel gidiyor.
Fevzi abiden hiç ayrılmıyorsun.
Yo, ben bundan ayrılamam.
<laughs> Allah'ım
Ha.
Nasıl kırk beş seneye geçti evlenen? Nereye evlendin?
öyle mi?
Evet.
kırk beş sene Allah'ım daim etsin.
bin dokuz yüz altmış beşte evlendik ya.
bin dokuz yüz altmış beşte Allah'ım kırk beş değil. O zaman siz altmış beşte evlendiyseniz kırk yedi olmuş.
altmış beşte.
Değil mi?
kırk yedi evet.
Onu unutmuşsunuz ya. Zaman ne çabuk geçiriyor.
Ya zaman geçti unutuyor insan ya.
Evet, evet. Evet, e, var mı Avrupa'ya bir selamınız? Sizi izleyecekler.
Vallahi biz izleyenler, benim oğlum var işte orada aktif.
Heh.
Şimdi o kaldı müzik.
Heh.
Aytekin.
Aytekin var, gelen hep burada.
Evet.
Onlar çok çok selam söylüyor, gözlerini öpüyor yani.
Sizi tanıyanlara,
Hep gurbetçilere.
Tanıyanlarla.
bütün Gent'e, sizinki ne?
Genç Bekir'e tanıdıklarım.
Gent'ti değil mi?
Genç evet.
Gent'e ve diğer bütün e, Avrupa'daki kardeşlerimize selam diyorsunuz.
Evet, selam ediyoruz yani.
Öyle mi Hacı yenge? Sizinle görüştük biraz önce.
Evet. Konuştuk seninle.
Tekrar başka duygunuz varsa alalım.
Canımız sağ olduğu an bunu ölesiye kadar sürdürmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Sağ oldukça kararlıyız.
Kararlısınız yani.
Allah izin ederse. Allah'tan sonra kimse döndüremez. Ha.
İnşallah, inşallah. Allah daim etsin.
İnşallah.
Ne güzel çocuklarınızla beraber buradasınız.
Evet.
Kızınız da burada. Kızımız mı burada? Kızım, adın ne senin?
Zeliha Komutsa.
Zeliha mı?
Evet.
Zeliha kolu kısa.
Evet.
Sizin kızınız herhalde. Öyle mi? Fevzi abi sizin torununuz.
Benim torunum olur, kızımın.
O damadım, bu gelinim.
Evet. Bu da geliniz.
Evet.
Evet. Demin oğlunuzun eşi oluyordu.
Evet. Evet, onun eşi.
Sizin isim neydi?
Hanim Ölmez.
Hanim Ölmez. Evet. Siz de hoş geldiniz.
Rasim'in kızı görümcemin kızı.
Gelin versene gelin.
Bizim komşumuzun değil mi?
Evet.
Ee, bizim zenginlere benziyor da ben ondan diyorum. Tamam, tam isabet.
Evet.
Evet enişte, nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Siz Özburun'dan mı? Kolu kısa deyince Özburun aklıma geliyor.
Evet, evet.
Evet, nasıl e, Dişli'deki organizasyon?
İlk defa katıldım, iyi, güzel.
Güzel. Bizim Dişli sitesini izliyor muydunuz?
Yok, pek izlemedim, pek izlemiyorum.
Bizim kız mı izliyordu?
Ben izliyorum, evet.
Bu yüzden.
İzliyorum da ben.
O izliyordu değil mi? Evet, var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Vallahi
Siz izleyecekler.
Allah görenlere sel, hepsine selam olsun.
Herkese, özburunlara, dişlilere, bütün gurbettekilere selam diyorsunuz.
Tabii tabii başına ne diyor?
Evet, Allah hayrınızı kabul etsin diyoruz.
Cümleye. Sağ ol.
Sana da Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Orada misafirlerimiz varmış. Onlara geçiyoruz. Evet. Sağ olun.
Gitmişler galiba.
Hacı Şaban kardeş, yorgun duruyorsun.
Yorulduk, şuraya oturuverdim, seyrediyorum vatandaş.
İyi hadi bakalım. Sen de yorgunsun. Bir taraftan. Bak hele bir getir getir.
Çay.
Hacı Şaban'ın çay.
Yorgunluk çayı mı bu?
Hacı Şaban yoruldu ya, ona çay götürüyor.
Maşallah. O dağıtımdaydı herhalde değil mi?
He, dağıtım dedi, yoruldu geldi.
Tabi tabi evet, görüyorsunuz bir taraftan bulaşıklarımız yıkanıyor. Misafirlerimiz varmış herhalde. Misafirlerimiz.
Şernaz, o çayları bir kalk şu erkeklere bir dağıt.
Koltuklara otursun abi, misafir çay içecekler.
Bizim misafirlerimiz.
Şöyle koltuklara oturur musunuz? Çay içelim. İster. Bak Bülent Hocam şey yapacak.
Hayır, misafirlerimiz. Evet, misafirlerimiz gitmiş mi? Evet, oldu bakalım. Evet. İftar çadırımızdan şimdilik Allah'a ısmarladık diyoruz.